Kayropraktik dedi ki böyle olmaz, sana dedi bir fizik tedavi yapalım. Daha doğrusu vakum yapalım. Beni yatırdılar abi yine yüzüstü. Bu aralar çok yüzüstü yatıyorum. Soydular üstümü. Arkadan işte dört tane bel kısmıma vakum koydular. Elektrik veriyormuş, elektrik. Kızcağız ayarladı makineyi. Dedi acıdığında söyle. Dedim acımadı acımadı falan, neyse ayarına getirdi. Bir on beş dakika ben yüzüstü yattım. Vakumluyor tamam mı? Bir yandan da veriyor bir şeyleri oradan. Böyle bir hoş oluyorsun, bir garip oluyorsun. on beş dakika o bitti. Ondan sonra üstüme sıcak bir şey koydular böyle torba gibi özel. Battaniyeye sarılı. on beş dakikada sıcak yedim. Benim bağırsaklar <laughs> böyle bir o bir vakum veriyor, bir elektrik veriyor, bir sıcak veriyor. Sıçacağım oraya artık bir noktada. Neyse dimdik kalktım biliyor musunuz? <laughs> Yani dimdik ayağa kalktım. Hiçbir şey olmamış gibi. Sanki ben böyle yürümüyormuşum gibi dikildim. Lan dedim iyileştim galiba. <laughs> on beş dakika geçti, yine yamulmaya başladım. Orada Mehmet geldi. O beni bir kart, kurt, boyun, bel, sırt. Bir üstten bastırıyor, bir soldan. Benim artık hoşuma gitmeye başladı bu durum arkadaşlar. Bundan sonra hastanedeyim. Yani aralıksız hastanede takılıyorum. Yüzüstü yatıyorum. Keyfime bakıyorum bu saatten sonra. Sonra bir de oradan yamulttu mamulttu. Çıktım geldim. Beline iyi geldi mi? Vallahi bilmem. Yani şu an eve geldiğimde yine aynıyım. Ama tabii benim belim farklı oğlum. Benim hasar büyük.